Şimdi diğer bir iddia da uyuşturucu baronuyla benim iş yaptığım, işte Burhan Hoca'nın bu kişiyi işte serbest bıraktığını, Berat Albayrak'la ilgili e, değişik işte iftira ve suçlamalarda bulunuyorlar. Şimdi bu Naci Şerifi Zindaşti'yi hiçbir basın, hiç kimse yazmazken evet ben tanıştım ve bu kişinin, bu şahsın bizim ülkemize yatırım yapacağını düşündüğüm için bu insanı e, Burhan Hoca'yla tanıştırdım. Daha sonra bu adamın e, yasa dışı işlerin olduğunu öğrendikten sonra bu şahısla görüşmeyi kestim. Ve bu şahıs ondan sonra beni tehdit etmeye başladı. Ve ilk her şeyden önce bu kişiyle ilgili suç duyurusunda bulunan, işte beni tehdit ettiğine dair suç duyurusuna bakın, şikayetçi mağdur ifade alma tutanağı. Tarihi her şeyi burada yazıyor. Ve zaten bu tehdit ve şantaj olayından sonra bu şahıs aynı zamanda benim patronum Ömer Eldar Akkartal'ın da evini saldırdılar. Haneye tecavüz, yedi adamla kurşunla e, evi taradılar. Ondan sonra ben gittim şikayet dilekçesinde bulundum ve bu adamla ilgili bütün yazdığım burada ifadeler harfi harfine duruyor. Bunları da sizle paylaşacağım. Ben bu adamla iş yapıyorsam, bu adamla bu kadar ticari ilişkilerim varsa neden ben bu adamla gidip e, şikayette bulunuyorum ve devlet bu konuyla ilgili benden koruma kararı çıkartıyor? Bunu lütfen bana açıklar mısınız? Bakın ben belgelerle, evraklarla, her şeyle sizin karşınızdayım yani. Ben Naci Şerifi Zindaşti'ye kafa tutmuş, onun tehditlerine göz yummamış bir insanım. Ben Sedat Peker'den mi korkacağım ya? Size soruyorum gerçekten.